Herkese merhaba arkadaşlar, Mızraklar kanalına hepinize merhaba. üç haftadır video çekmiyorum. Ee, çekmesi zor oluyor ama tabi ben çekmek istedim ve yeni güncelleme geldi. Ama tabi daha yeni gelmedi yani. Ve arkadaşlar bana çok güzel bir şey çıktı. Görürsünüz. Bir de ben bugün nereye geldim ne de göstereceğim. <laughs> Evet evet. Ha bu arada arkadaş, bu da benim çok eski hesabımda Vision vardı. İşte onun üç yıldızlısı benim ikinci hesabıma çıktı. Onu da göstereceğim yani. Şimdi üç hafta önce em, evet bekleyelim. Aslında bekliyoruz. <laughs> Hmm, evet. Şimdi ee, arkadaşlar orada Hiperon görüyorsunuz ama altı yıldızlı Baba Hiperon ve altı yıldızlı kırmızı. Ne altı yıldızlı ay takılmışım. beş yıldızlı Hiperon ve beş yıldızlı kırmızı Omega. Bir de Mojo çıktı. <laughs> Bir de Corvus Glaive'ı da maxladım. <laughs> Yani çok güzel karakterler de çıktı. Ve Havok da çıktı. Havok. Ve Domino. Evet. Savaşa geldik. Ve arkadaşlar sürpriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben Maestro'ya geldim. Yani bildiğiniz çok uzun zaman üç hafta önce çok gerideydim. üç hafta sonra bakın Maestro'ya nasıl geldim. Ama arkadaşlar Maestro'nun gücüne bakın. Ben altı yıldızı bekliyordum ama beş yıldızlıymış. Her neyse. Bir de herkese sınıf bonusu yapıyor.
Şöyle bir konuşsun ama boşa konuşuyor. <laughs> Bir de arkadaşlar benim takım gücüm artık çok güçlü yani. Bakın. Yani herkes sınav bonusu yapıyor. Bir de buradan arkadaşlar Maestro e, karakter olarak gelmediği için bizim için çok büyük bir düşüklük. Ama olsun, ben yine de canını fena götürdüm yani. Rütbe beş seviye on. Bakalım. Gönderme. Ama arkadaşlar bu birli süperinde valla adamı öldürüyor. O yüzden ben hep kaybediyorum. Ama olsun, en azından fena. <laughs> Buradan da göstereyim yani. Ama gerçekten Maestro'yu yenmek neredeyse benim için imkansız bir şey. Ama tabii ya yarın hmm, elli beş tane kredim olacak. Çünkü otuz kredi geliyor. Sonra da bir sonra da tekrar diriltebilirim. Umarım diriltmemde de Maestro'yu yenebilirim. Yarın da video gelecek. Ama bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan like atıp abone olmayı, zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Ve şimdi şampiyona tekrar gelelim. Evet yani bildiğiniz yani artık hakemsiz Venom Poli de kullanmıyorum. Onunla güçsüz kalıyor. Ee, Doktor Ah Doktor Ahtapot savaş makinesi çıktı. Hulkbuster falan. Bir de hayalet çıktı arkadaşlar. Yani hayalet de güçlü bir karakter. Havok da öyle, Domino da öyle. Her şey öyle. Hı. Nerede kalmıştım? Hı. Arkadaşlar. İşte burada Kadir'e şey çıktı. X yirmi üç profilini görüntüleye bastım. Oha! Artık en güçlü karakteri bu olmuş he. En güçlü karakteri taş adamdı.
Bir dakika. Sadece buradaki güç farkıyla ama. Yani bir düelloya davet edeyim bakalım kim kazanacak göreceğiz. Ama X yirmi üçte çok fazla can yenilediği için o yüzden sıkıntı olabilir. Bir de arkadaşlar ama önce bunu göstereceğim. Çünkü paramı gösterirsem bu sefer de kredi ister. Yani gösterdiğim, yani onunla savaşa girersem, tekrar savaş yaparsam bu sefer kredi istiyor. Yani ben de kredimin azalmasını istemiyorum. Her bir tane kredi değerli. He. Bir de oyun çok fena kasıyor. Bak aniden kanama yaptı. Can da yeniliyor. Yani benim yenmem çok zor ama olsun. Ben Maestro'ya kafa tutan adamım. Bu X yirmi üçü mü yenemeyeceğim? A. Em yenemeyebilirim. Her zaman yenecek diye bir halim yok. Hatta bir kere bununla on dört bin vurmuştum. İki yüz binden neyse yendik yani. Yarın Maestro ile video gelecek ama arkadaşlar gelebilirse. Çünkü Maestro'yu yenmek çok zor yani. İmkansız derecede zor. Dün akşam yaptım ben yani. Ben Maestro karşında daha güçlü canlı zannetmiştim ama olsun. Bakalım. Bir dakika buradan da bakalım. Aa, benim toplam temel kahraman derecesi tam olarak yetmiş iki bin beş yüz kırk iki. Hmm. İyi bu. Dört yıldızlar on altı. Ee, bir şey söyleyeceğim. Altı yıldızdan nasıl bir bile bende altı yıldız yok ki. Yoksa var mı saydın? Ben önce bu ustalığa gideyim. Arkadaşlar bende altı yıldızlı yok hakikaten. Hmm, hangisi olsun? Bunu verdik. Savunma mı? Beceriler. Saldırı ulaşılmış. Bonus. Savunma mı? Ben şuna vereyim en iyisi.
Ha. Can arttırma bu galiba. Can arttırıyorum ben galiba. Yani bunları yükselttiğim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama şimdi bir savaşa bakalım. Bakalım canları uzamış mı? Yoksa daha da mı güçlenmişler? Oradan da olabilir. Yoksa orasını niye koyacaklar ki? <laughs> Bir de arkadaşlar. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar buradan korkusuz sadakatlardan başladım. Gittim, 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 gittim. Güç artışımdan gittim. Sonunda zirve. Maestro'yu nasıl yeneceğim diye düşünüyordum. Ve umarım yarın yenerim. Buradan tam ödüllere bakalım. Keşif ödülleri. Ben hepsini yapamadım ki. Evrim, yıkım. Tamamlanan ödüller. Yüz tane mi? Zirve. Ödüller bu mu? Ciddi olamazsınız. Daha büyük ödüller olması lazım. Ben burada boşu boşu ama isyanda oynuyorum. Her neyse. Ha, azmi korumada neden? Çünkü arkadaş ha, oradaki Venom çok güç. Yenmeniz neredeyse sıfır nokta bir. Yani bir ya da sıfır nokta on bilmiyorum ya. Yani ben öyle kafadan atıyorum. Arkadaşlar üç hafta önceki videom buradaki meydan okumaydı. Meydan okumayı da yendim. Oysa benim için artık viz gider, tıs gider. Ve zirvedeyim yani. doksan altı tamamlandı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanala like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Hadi bay bay.